Şimdi öncelikle aracımıza ayağımızı şöyle uzatınca kendiliğinden otomatik açılıyor bu. Burada bulunan tuşa bir kere tıklıyoruz. Kendi kendine gördüğünüz gibi kapanıyor. Ya ben önde oturuyorum, arka camdan bana ne, ama çok da zor değil yani. Çevirerek açılıp kapanıyor. Manuel kollara sahip. Sportif görünümü katan yer bu bölme. Aracın kol tutamağı eğer burada olsa tamamen bir aile aracı moduna geçiyor.
How could you be so heartless?
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Clio 4 incelemesi gerçekleştireceğiz. Öncelikle araçla alakalı bir tanıtım geçelim dedik. Şimdi şöyle, dünyanın en pahalı akaryakıtlarından birini kullanan ülke olarak araç yakıt tüketimi her zaman bizler için önemli olmuştur. B segmentindeki araçların satış etiketi genelde yakıt cimriliği ile bilinir. Clio 4 de burada yakıt cimriliğiyle alıcılarını çekici bir hale getiriyor. Evet, gerçekten şu anda incelemiş olduğumuz araç 1.5 dizel Clio 4 Joy paket 75 beygirlik 2017 model bir aracımız. Bu araç gerçekten akaryakıtı kokluyor diyebiliriz. Araçla alakalı 500 kilometre karma bir yol gerçekleştirdik. 6.3 litre yakıt tüketimli bir ortalamayı bulduk. Bu araç için rakamlar gayet iyi. Aracımızla alakalı ortalama 500 kilometrelik bir yolda biz 6.3 gibi bir yakıt tasarrufu elde ettik ama normal bir kullanıcı 5 litrelere, 5,5 litrelere şehir dışında çok rahat görebilir. Bizim agresif kullanımla beraber şehir içerisinde 100 kilometrede bu aracın ortalamasını ise testimiz sonucunda 7,5 litrenin üzerine çıkmanın mümkün olmadığına gözlerimizle şahit olduk. Şimdi ise değineceğimiz konu motor. 1.5 dizel 90 beygir ve 75 beygir olarak çift seçenekle sunuluyor. Bu aracımız manuel Joy paketi olduğundan dolayı otomatikmen karşımıza 75 beygirlik bir seçenekle geliyor. Icon ve Touch modellerinde otomatik şanzıman veya normal şanzımanlarda 90 beygir sizleri karşılıyor. Motor olarak aynı, yazılımsal olarak farklar var diye düşünüyorum ben. Motorumuzla alakalı 200 Nm 4000 devir dakika içerisinde çeviriyor ve aracın içerisindeki motorun 90 beygirlikten herhangi bir farkı olmadığını normal yazılımcı arkadaşlarımızla da görüştüğümüzde test ettik. 100-110 beygir arasında yazılımla birlikte 75'likte de 90'lıkta da performans alındığını öğrendik aldığımız bilgilere göre. Evet, aracın performans konusuna gelecek olursak araç gerçekten bir aile aracı.
Ekonomik akaryakıt konusunda gerçekten cebinizi düşünen bir araç. Tercih etmek isteyenler yakıt konusunda tek geçebilir Clio'yu. Şimdi diğer özelliklerden bahsedecek olursak araç tam bir Fransız. Arka tarafta süspansiyonlarda torsiyon çubuğu kullanılmış. Ön tarafta normal süspansiyonları var. Konfor olarak bir D segmenti konforu beklemek mümkün değil. Lakin bu segmentteki araçlar için gayet iyi. İç tasarıma geldiğimizde de iç tasarımda gerçekten malzeme kalitesi bana sorarsanız Volkswagen Polo'nun biraz daha altında kalmış. Clio 3'e göre çok ciddi yenilikler yapmış. Fakat daha da kullanışlı bir hale getirebilirdi. Aracın içerisinde hoşumuza giden en güzel özellik nedir? Dijital ekran göstergesi, hız sabitleyici yani cruise kontrol ve araçla alakalı tasarım boyutuna geldiğimiz zaman araç arkadaki difüzörü orijinal paketinde gelmiyor. Biz yaptık. Difüzöre geldiğimiz zaman biz yaptık. Krom çıtaları biz yaptık. Yan krom çıtaları yine biz yaptık. Yan marşpiyelleri yine biz yaptık. Ön farkaçlarını, ön lipi yine biz yaptık. Yani Fransızlar arabaya hiçbir şey yapmamış. Her şeyi biz yaptık. Araç alacaksanız bizden ikinci el olarak alın. Tasarım konusunda ise işte araca tüm sportif görünümü katan yer bu bölme. Aracın kol tutamağı eğer burada olsa tamamen bir aile aracı moduna geçiyor. Fakat bu şekilde tek parça gibi gözüküp genç arabası haline gelmiş. Yani aracı 5 kapı kupe bir araca çevirmiş resmen görüntüsüyle beraber. Bu da gençlerin bu aracı seçmesi için en büyük nedenlerden bir tanesi. Motor içini bir de yakından görelim. Evet. Renault burada Yiğit Akü ile işbirliği yaparak bu aküyü kullanmış. 12 wattlık bir akü üzerinde geliyor. Hava filtresinin olduğu kutu. Burada 1.5 75 beygirlik motorumuz yatıyor. İçerisi gayet güzel muhafaza edilmiş. Arka tarafa şurada güzel bir panelle beraber buradaki radyatör görüntüsünü tamamen kapatmışlar. Araçla alakalı bir de kapı iç tasarımını inceleyelim. Ve araçla alakalı şurada sert plastik kullanılmış. Burada ise desenli bir biraz daha yumuşak bir malzeme kullanılmış. Şu çıtanın çerçevesini piyano bilek yapsalardı daha hoş olurdu. Kilit açma kolları ise krom gelmiş. Bu gayet güzel bir görünüm. Şurada deri kaplama bir malzeme kullanılmış ve bunun hissiyatı gerçekten çok güzel. Diğer bir konu ise ön cam otomatik Joy pakette de buradaki hazne ise gerçekten kullanışlı. Araç kapı kollarında bas refleksin hoparlörü kullanılmış. Kapı içerisi bu kadar diyebiliriz.
Diğer videomuzda da söyledik, dedik ki ya ben önde oturuyorum, arka camdan bana ne, ama çok da zor değil yani. Çevirerek açılıp kapanıyor. Manuel kollara sahip. Tabi böyle bir araca baktığınız zaman şu anki ortalama piyasa değerleri 80.000 ila 95.000 TL arasında değişiyor. Araca yapılan değişikliklere göre. Malzeme kalitesi yine aynı şekilde öndekiyle kullanılmış. Tek fark olarak burası manuel geliyor Joy pakette. Arkadaşlar bir de bagaja içeriden bakalım. Şimdi öncelikle aracımıza ayağımızı şöyle uzatınca kendiliğinden otomatik açılıyor bu. Yani Joy pakette bile gelen bir özellik gördüğünüz gibi. Ve araç bagaj litresine bakacak olursak araç 300 litrelik bir bagaj hacmine sahip. B segmenti araç için gerçekten tatminkar bir seviyede. Alt tarafta stetme yok çünkü bunların stetmesi diğer kısımda olduğundan dolayı burada sadece kirko aletlerinin yeri mevcut. Bagaja bu şekilde elveda diyoruz. Aracın bagajının kapama kısmına geldiğimiz zaman ise şurada bulunan tuşa bir kere tıklıyoruz. Kendi kendine gördüğünüz gibi kapanıyor. Evet, araç içi bir görüntü alalım dedik. Araç içinde gerçekten benim boyum 1.78, yaklaşık 78 kiloyum ve tavan yüksekliği oturduğunuz zaman gayet tatmin edici. Yaklaşık B segmenti araca göre diğer araçlardan daha da iyi diyebilirim. Benim hemen hemen başım ciddi anlamda yukarıya yakın oluyordu ama bu araçta nereden baksanız bir 5 santimlik boşluk var ve diz mesafesi olarak rahatım. Ama tabii 3 kişi yan yana oturduğumuzu varsayarsak ciddi bir problem yaşanabilir. Ama arka 2, ön 2 çok rahat bir şekilde yolculuğunuza uzun yolda da devam edebilirsiniz. Araçla alakalı bir test sürüşüne çıkıp sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim dedim. İşte şöyle bir şey var. Vitesin devirinin yükseltmesi gerektiğini veya düşürülmesi gerektiği ile alakalı size ekranda bir ibare çıkıyor. Vites kolu yukarı, yani vitesi arttırın, vites kolu aşağı ablemi ile beraber vitesi düşürmenize size söyleyen bir teknik veri çıkıyor ekranda karşınıza. Onun dışında araçta en güzel özelliklerden bir tanesi cruise kontrol. Kesinlikle cruise kontrol aracın uzun yolda sizin konforunuz için Joy pakette, bas pakette bile karşınıza geliyor ve tercih edilmesi sırasını benim için kesinlikle yukarılara çıkartabiliyor diyebilirim. Fren için ise frenle alakalı ben ciddi anlamda memnunum. Aracın kilosundan olması gerek. Araç gerçekten sizi istediğiniz zaman durdurabiliyor. Yani çok yüksek süratlerde bunu denemedik. 120 kilometrelerde, 100 kilometrelerde güzel verimler alabiliyorsunuz.
Araçla alakalı, araçta sizi fabrika çıkışı olarak multimedya sistemi karşılamıyor maalesef. Ve bu multimedya sisteminin karşılamamasının yanı sıra göndermiş oldukları teyp çift girişli olarak USB girişine sahip. 100 kilometrenin üzerine çıktığınız zaman aracın içerisi motor sesini alabiliyor, evet. Fakat cruise kontrolle dediğim gibi bu problemde gerçekten 2000 devire 5. viteste sabitlediğiniz zaman bu sesi en az seviyede alıyorsunuz. Aracı bir de içeriden bakalım dediğimiz zaman şöyle klima mazgalları var. 360 derece dönen. Şurada bir krom detay. Malzeme kalitesi burada sert plastik. Fakat dekor olarak gayet şık gözüküyor. Ön taraflarda biraz daha kötü bir malzeme kullanılmış. Renault ambleminin yanına piyano bilek bir kaplama yapılmış. Bu gayet güzel. Ablem krom. Bu bölmede ise şu şekilde bir kavis vermişler. Gayet güzel. İç taraf piyano bilek, dışı krom olarak. Airbag var zaten. Bu dışarıdaki deri direksiyon kılıfını yıpranmaması adına sonradan diktirildi. Şurada cruise kontrolün süratinin ayarlanması ve sabitlenmesi adına olan tuş. Şu bölmeye geldiğimiz zaman hız sabitleyici ve limitör olarak araç belli bir şeyin üzerine çıkmaması için, süratin üstüne çıkmaması için burada şu şekilde bir ekranımız mevcut. Açma kapama tuşu, dörtlüler, kapı kilitleme. Şurada bahsetmiş olduğumuz diğer USB girişi, şurada da diğer USB girişi olmak üzere çift USB girişli aracımız. Araçta Bluetooth özelliği var. Onun yanı sıra radyo gene ve ayarlar bölümü olmak üzere basit bir ekrana sahip. Klima mazgalları, piyano bile kaplama yapılmış. Burası gayet güzel. Manuel bir kontrol ünitesi var klimanın. İç devir daim, arka camlar ve şuradaki son bir start stop tuşuyla beraber çakmaklık kart girişi bölümü olarak aracın iç şu kısmı benim çok hoşuma gitti. Buraya cüzdanınız, sigaranız, işte ve benzeri her şey koyulabilir. Bu şekilde vites topuzu krom, gayet güzel. Bazı modelinde de üzerinde bu geliyor. Arkadaşlar evet, incelememiz bu kadar. Diğer incelemelerde, diğer araç yapım aşamalarında sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.